Evet Miray, senden ayrıldım artık. Çünkü ben Maviş'e aşık oldum. Maviş'le evleneceğiz biz. Değil mi Maviş? Fakir, bana bir karın olduğunu söylememiştin. Maviş biliyorsun artık işte. Miray benim eski karım ama ondan ayrıldım. Hiçbir sorun yok. Bunlar da benim çocuklarım Arda ve Ayça, gördüğün gibi. Fakir neden bana bunları söylemedin, neden? Sen bana evli olmadığını, daha önce hiç evlenmediğini söyledin. Bana yalan söyledin. Ya Maviş, abartılacak bir şey yok. Evliydim ama ayrıldım işte. İki tane de çocuğum var, ne olacak? Hayır fakir, bunu kabul etmiyorum. Defol git fakir. Ya Maviş neler diyorsun? Yapma lütfen. Git buradan fakir. İstemiyorum seni, defol.
Bir dakika. Abiler, ablalar, kardeşler, lütfen videomu beğenir misiniz? Çok emek verdim de. İyi seyirler.
Al bir yüzüğü de ne yaparsan yap. Evlenmeyeceğim seninle, defol git fakir. Duygularımla oynadın sen benim. Şuna bak ya, evliymiş bir de. Çocukları bile varmış. Geldi bir de bana evlenme teklifi etti. Böyle bir şey olabilir mi ya? Öf ya. Neden böyle bir şey yaptın fakir? Neden? Seni asla affetmeyeceğim, asla. Ya neden böyle oldu ya? Çocuklar biz aslında Maviş'le evlenecektik. Ama şimdi beni terk etti o da. Ne yapacağım ben ya? Miray hayatım, aslında ben sana şaka yaptım. Maviş'le aslında evlenmeyecektik. Defol git fakir. Çabuk çık bu evden. Seni evden kovuyorum. Sakın bir daha eve geri dönme, sakın. Miray hayatım, şaka yaptım ya ben. Maviş aslında tanımıyorum bile, şakaydı. Çık çabuk fakir, bir de şaka diyor. Lütfen Miray affet beni. Bir hata yaptım lütfen. Fakir defol. Tamam tamam. Gidiyorum. Babacım sen kendin kaşındın. Annemi aldattın sen baba, aldattın ona. Bu yaptığın çok kötü bir şey baba. Oğlum böyle bir şey olsun istemezdim. Ne yapayım? Maviş'i gördüğüm yerde ona aşık oldum. Öf ya, Miray da beni evden kovdu. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse, şehir zaten benim. İstediğim evde kalırım. Ama Miray'la tekrar barışmam lazım. Ya ne güzel Maviş'le evlenecektik. Acaba Maviş'i ikna etmeye mi çalışsam? Evet evet. Belki ikna edebilirim. Maviş! Maviş çabuk gel buraya. <laughs> Pis fakir, pis fakir. Maviş, Maviş lütfen bak buraya Maviş. Fakir ne istiyorsun yine? Ne istiyorsun? Ne oldu? Duygularımla oynadın fakir sen benim. Tamam mı? Defol git buradan. Maviş lütfen affet beni. Bak çocuklarım olduğunu söyleyecektim sana ama fırsat bulamadım. Ulan sen bana evli değilim dedin. Ama aslında Miray'la evliydin. Neden yalan söyledin bana ha? Neden? Evet sana yalan söyledim. Çünkü ben sana aşık oldum Maviş. Seni ilk gördüğümde aşık oldum sana. Defol git buradan fakir. Sevmiyorum artık seni. Hem yalancısın hem de yüzsüzsün fakir. Evliyken başka bir kadına evlenme teklifi ediyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Defol git, gözüm görmesin seni.
Olamaz ya. Ulan iki kadınla beni terk etti. Miray da beni terk etti. Maviş de beni terk etti. Ne yapacağım ben şimdi ya? Miray beni evden kovdu bir de. Ulan orası benim evim, nasıl kovarsın? Her neyse ya, haklı sonuçta. Evden kovma konusunda haklı. Ben kendim kaşındım. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Neyse ya, şurada başka bir evde kalırım artık, yapacak bir şey yok. Öf ya, öf. Yine her şey karıştı. Maviş'le evlenecektim ne güzel, onunla da evlenemedim. İşleri batırdım yine. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok kötü, çok. Öf anne ya, şimdi babamla ayrıldınız mı? Evet oğlum, kendisi kaşındı. Baksana, benimle evliyken resmen beni aldatmış. Başka bir kadına aşık olmuş ve ona evlenme teklifi etmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Anneciğim haklısın haklısın da. Öf ya, o da benim babam, ne bileyim, acıyorum ona. Ben birazcık dışarı çıkıyorum anne. Tamam oğlum, fazla uzaklaşma. Tamam tamam. O babandan da uzak dur. Sen de büyüyünce onun gibi olma. Tamam anneciğim tamam ya, babamın yanına gitmeyeceğim. Öf baba ya, öf. Bu yaptığın çok kötü bir şey. Neden yaptın? Annemi aldattın sen. O Maviş denilen kadın yüzünden annemi aldattı. Şimdi annem ve babam ayrıldı. Ben şimdi ne yapacağım ya, ne yapacağım? Arda, ne yapıyorsun orada Arda? Rüzgar gel gel, seninle konuşacağım. Tamam geliyorum dostum. Ne oldu Arda, ne oldu? Senin sesini duydum, ben de çıktım. Ya annem ve babam ayrıldı. Ne? Ne diyorsun sen? Fakir amcamla Miray abla ayrıldı mı? Evet aynen öyle. Peki neden Arda, neden? Ya öf ya, uzun hikaye Rüzgar, sorma ya. Babam gitmiş başka bir kadına aşık olmuş işte. Uzun hikaye yani, boş ver. Tamam Arda, üzüldüm ya. Her neyse. Ne yapacaksın peki? Ne yapacağım? Hiçbir şey yapamam. Onlar kendisi anlaşması lazım. Benim elimden hiçbir şey gelmez. Doğru söylüyorsun Arda. Peki fakir amcam nerede? O da dışarıda. Annem onu evden kovdu. Her neyse dostum ya, üzülme üzülme. Gel Arda, seninle şöyle birazcık şehirde gezelim. Tamam dostum. Haydi gidelim. Sen elmas kılıçla ne yapıyorsun? Ya evde sivrisinek vardı, sivrisineği avlamaya çalışıyordum. Elmas kılıç da elimde kaldı. Her neyse, sen ne yapacaksın elmas kılıçla? Ne bileyim ya. Benim de canım sıkıldı, elime alayım dedim. Her neyse Arda. Haydi gel şöyle birazcık şehirde gezelim dostum, gel. Sakın üzülme, tamam mı? Rüzgar nasıl üzülmeyeyim ya? Annem ve babam ayrıldı işte. Ya tamam dostum. Unutursun bir zaman sonra. Hem belki ilerleyen zamanlarda barışırlar. Takma kafana yani. Sanmıyorum Rüzgar. Barışacaklarını hiç sanmıyorum yani. Her neyse. Arda, aklıma bir şey geldi. Ne geldi Rüzgar, ne oldu? Arda gel gel.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Hem sen de bu olayı unutursun birazcık. Bak şimdi az sonra hava kararacak. Ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız Rüzgar? Çaktırmadan şu markete gireceğiz. Benzin istasyonu marketine. Ve geceyi orada geçireceğiz. Ne dersin? Olur. Güzel olur hem de eğlenceli olur. Etraftaki çikolataları yeriz. Sonra gizli yerler falan keşfetmeye çalışırız. Ulan hep hayalim de bir geceyi böyle markette geçirmek. Çok eğlenceli olur Rüzgar. Çok iyi düşündün. Tamamdır Arda. Şimdi çaktırmadan içeri nasıl gireceğiz bunu düşünmemiz lazım. Birazcık zor. Marketçi abi içeride sonuçta. Ama merak etme Arda, bunu başarırız. Haydi gel yavaş yavaş yaklaşalım şuraya. Gel Arda.
Evet, geceyi buradaki evlerden bir tanesinde geçirebilirim. Zaten tüm evler bize ait. Her neyse, boş bir tane ev bulayım, zaten çoğu boş. Şehirdeki insanlar tamamen şehri terk ettiği için boş ev bulmak çok kolay. Öf ya, canım çok sıkılıyor. Neden hep böyle bunlar benim başıma geliyor ki, neden? Ne güzel Maviş'le evlenecektik. Mutlu bir yuva kuracaktık. Ama başıma hep böyle kötü şeyler geliyor. Her neyse ya, yapacak bir şey yok. Ben kendim kaşındım, kendim.
Rüzgar gel gel. Marketçi abi dışarı çıktı. Çabuk Rüzgar gel. Evet işte bu kadar. Şimdi içeride saklanabiliriz. Nerede saklansak? Şöyle tuvalete girelim. Aynen öyle. Tuvalette saklanabiliriz. Gel Rüzgar haydi. Tuvalette saklanabiliriz dostum.
Tamam Arda, sessiz ol. Marketçi abi her an geri dönebilir. Bu akşamı burada geçireceğiz, tamam mı?
Tamam tamam, sorun değil. Sessizce bekleyeceğiz. Marketçi abi zaten buraya girdiğimizi görmedi bizim. Akşam olunca o dükkanı kilitleyip gidecek. Biz de marketin içinde bir gün geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Gel Rüzgar, çok fena gaza geldim. Şöyle tuvaletlerde bekleyelim dostum. Sen de şu tuvalete gir haydi. Ben burada bekliyorum. Evet. Akşam olunca çok eğlenceli olacak. Babam ve annemin ayrılığını bu sayede unuturum birazcık ya. Birazcık eğlenmeye benim de hakkım var. Her neyse. Bakalım marketçi abi bizi fark edecek mi? Umarım fark etmez ya. Eğer ki tuvalete gelirse ama büyük ihtimal bizi burada yakalayacak. Tuvaleti gelmesin ya, gelmesin lütfen. Yaklaşık yarım saat sonra zaten dükkanı kapatıp eve gidecek. Çünkü hava kararmaya başladı dışarıda.
Arda sessiz ol. Marketçi abi geldi.
Tamam tamam, bekliyorum sessizce.
Marketçi abi şu anda içeride. Arda. Arda dostum. Marketçi abi şu anda markette. Sessizce bekleyelim. Şey diyeceğim bir de. Eğer ki marketçi abinin tuvaleti gelirse erkekler tuvaletine girecek, yani buraya. O yüzden iki tuvaleti de kaplamayalım. En azından biz sadece birisinde duralım. Bu sayede marketçi abi de diğer tuvalete girer belki. En azından şansımız yüksek olur. Yakalanmayız.
Doğru söylüyorsun Rüzgar. Şu kapıyı kapat.
Tamamdır. Kapı kapalı kalsın. Bizi burada fark etmez. Eğer ki gelirse de direkt şu ışığı kapatırız. Bu şekilde bekleriz. Oley be. Çok eğlenceli olacak Arda. Çok. Var ya marketçi abi dükkanı bir kitlesin. Dükkandaki bütün çikolataları yemezsen benim de adım Rüzgar değil.
Evet, ben de o kadar çok çikolata yiyeceğim ki ilk defa bir markette gece geçireceğim. Çok eğlenceli olacak.
Her neyse. Yaklaşık yarım saat sonra dükkanı kapatır gider. Biz de o zaman içeri geçeriz. Şimdi sessizce bekleyelim.